Arkadaşlar size demiştim bir keresinde 18 Mart Çanakkale Zaferi özel video gelecek diye. Şimdi onu göstereceğim. İşte bu. Şunu şöyle kenara alayım. Reklam geldi.
Vatan kalbi.
Başa alıyorum. Eşi Mert. Arkadaşlar Mert yanımda bu arada. Onun kanalına da abone olur musunuz?
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir.
Tamam hadi izleyelim.
Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Bu videodan sonra başka izlemeyeceğiz. O yüzden bu bitince
Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bir tümsek Anadolu'nda,
ya da şöyle bir şey olsun. Bu videodan sonra bir tane daha izleyeceğiz.
Ben de arkadaşlar YouTube'a video atacağım şimdi.
istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı
Hatta şu an çekiyorum.
Aynen.
yerdir.
18 Mart Çanakkale Zaferi kutlu olsun.
Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yasin yanımda video çekiyor. Biz de video çekiyoruz.
Mert de video çekiyor yanımda.
Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin, bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Tamam. Bir tane daha vardı. Bunu da izleyeceğiz, bitecek.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ama hadi izleyelim. Sesi yok herhalde bunun. Arkadaşlar bunu sesi söylüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'a gireceğiz. YouTube'dan sonra belki hatta YouTube'a girmeyelim arkadaşlar.
Altta zaten yazılar görüyorsunuz.
Şöyle girelim bir FIFA Mobile. Mini futbolumuz arkadaşlar şey oldu.
Mert yanımda video çekiyor.
Açılmıyordu, kapanıyordu. Ondan dolayı bu oyunu indirdim. Arkadaşlar bu oyun FIFA daha iyi. Bu arada yeni güncelleme geldi. FIFA'ya çok güzel takım yaptım arkadaşlar. Yasin de yanımda video çektiği için ondan dolayı fazla sesli konuşmuyorum. Takımıma girelim. Şöyle bir takımımız var.
Biraz da bitecek.
Arkadaşlar.
Video çekiyor.
Şunu
Arkadaşlar bu arada bu şiiri öğretmen bize ödev vermişti.
Evet.
Ben öğretmene atmıştım.
Bu yolcuyu paylaşıyor Yasin Umut. Öğretmen bize
Öğretmen ödev vermişti bu şiiri.
ezberlememiz için şey yaptı.
Ezberledim ben bu arada.
Da. Bu ne? Uzmandayız. Uzmanı bunlarla geçeceğiz. Maçımız var. Maçımız var arkadaşlar. Antrenman yapıyoruz.
E kendi yapın demeyin.
Ya bağlantı ne bağlantısı?
Ne bunlar da geçmiyor.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Az kaldı.
Yasin Umut ben de evindeyim.
Arkadaşlar görüşürüz. Videolarıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Yasin videoyu bitirdi.